Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Brawl Stars videosuyla da karşınızdayız. Şimdi bu seferki amacımız tek hesaplaşmada dostluk savaşı oynayacağız. Şöyle bir kural var. İlk önce herkes Ender seçecek. Her bir kazanışımızda bir enderlik artacak. Her bir kaybedişimizde o enderlikte kalacağız. Ama karakteri değiştireceğiz. Aynı karaktere dönemeyiz. Mesela ben ilk enderlikte Colt'u seçtim. Sonra kaybettim, Nita'yı seçtim. Sonra yine kaybettim, Colt'u tekrar seçerim. Bütün karakterleri seçtikten sonra başka bir karakteri tekrar seçebiliyorum. Öyle.
Aynen.
Evet, o zaman hadi herkes hazır versin bak.
Bir saniye, ben daha seçmedim.
Evet, tamam, seçtim.
Kimi seçsem?
Tomar seç.
Ali bir şey değil mi?
Beyler bir saniye.
Böyle seç diyelim, ben Süper Ender'deyim. Kaybettim, Ender'e gitmiyor muyum? Ha.
Şöyle.
Ender seç.
Tamam, seçtim.
Herkes Ender seçtiyse başlıyoruz.
Eğer herkes kazanırsa herkes Süper Ender'e geç. İlk efsaneviye ulaşan kazanıyor değil mi Ali Efe?
Evet. Yok, 3 kere efsanevi olsun.
Allah ne oldu?
Veya ilk önce bir olsun. Eğer
Aynen, biri olsun belki direkt video bitiririz.
kısa sürerse 2 3 yaparız.
Rüzgar saldırma lütfen.
Kısa sürer sonra.
Tamam sen bana saldırma, ben sana saldırırım.
Yok, ben sana saldırmam ki.
Şunlar kırılıyor mu? Oo, kırılıyor.
Takım olarak mı Ali Efe'yi?
Bunlar kırılmıyor. Aha, Ayaz. Değil Tomar.
Yük. Ayaz değil benim.
Vurma, tamam tamam. Yük de.
Ortaya kimse gelmesin, vallahi vururum.
Ha.
Oo Rüzgar baba.
Öyle mi? Yemiyor mu?
Gel lan. Gelsene. Gel.
Gelsene lan, yemiyor değil mi? Yemiyor değil mi? Yemiyor değil mi?
Ha.
Gelsene oğlum.
Geldim ya oğlum ben.
Anca yük kırarsın. Gel lan.
Kes lan sesini.
Gel lan yiyorsa.
Hocam küfürlü konuşmayalım ama.
Lan.
Yiyorsa gel.
Gel. Gel. Gel.
Yiyorsa gel.
Gel kafana bir yapıştırayım şöyle bir öl sen.
Yiyorsa gel. Yiyorsa.
Bir de bana atar gider yapıyor oradan ya.
Allah zehir öldü.
Aa. <laughs>
Zehir öldü.
Arkadaşlar ben şimdi kaybettiğim için bir karakter değiştireceğim.
Evet, Ayaz'la ikisi kaybettiği için Ender ben Süper Ender'den seçeceğim.
Ulan siz istediniz. Vallahi siz istediniz.
El Primo seçtik.
Kesinlikle siz istediniz. Ben istemem.
Yani siz istediniz.
Siz istediniz.
Tamam ben seçtim.
Siz burada mı? Siz de buradasınız.
Siz istediniz. Vallahi siz istediniz.
Tamam Ayaz.
Siz istediniz.
Tamam ben hazırım. Hadi Ali Efe ya.
Tamam, seçtim. Yok, seçmedim. Seçtim.
Ben hazır vermemişim.
Tamam sen seç seçeceksin.
Aa, El Primo'yu seçmiş.
He.
Nereden bildim ama?
Altın iki çünkü. Niye seçiyorsun ki?
Ne olmuş benim Edgar'ımda? Altın 3.
Destansıya gelince seçersin.
Tamam. Seçerim dedi.
Star ile kaşınma.
Hav hav.
Star Ali.
Ayılar havlıyor muydu?
Kimler?
Ayılar.
Evet.
Ayılar hav hav.
Ha.
Ayısın.
Hip hav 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 hip hav hav hav.
İnsan abisini ayılar mı? Beyler ortaya gelmeyin. Vallahi canınızı yakarım.
Dostum. Gel ortayı ben yap.
Yok. Ayaz yanlışlıkla sana vurdu. Ama şimdi sen ortaya gelerek beni sinirlendirirsin. Sen beni sinirlendirdin Ayaz.
Hadi zehir. Zehir gel sen de şunu öldürelim diyeceğim de.
Ayaz.
Ben kendim tek öldürürüm ya.
Nereye kadar kaçacaksın?
Kaç canınız var?
He?
Kaç canlısınız?
Ne yapacaksın?
Aa, Ayaz öldü, Ayaz öldü.
Ha.
Ölmedim, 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 hala ölmedim.
Ayaz ölecek, Ayaz ölecek. Öldü.
Aga be.
Ha ha.
Aa, rüzgarla kaldım.
Allah.
Aynen.
Gel lan çıkıyorsa. Gel lan yiyorsa gel.
Adam ol lan.
Yiyorsa gel oğlum. Yiyorsa gel.
Şşş.
Lan ultini yemiyor değil mi? Yemiyor değil mi? Yemiyor.
Aa!
Verdim.
Ya abi.
Ey değiştir bakayım karakterini.
Tam Ayaz hala ender.
Abisi. Değiştir karakteri.
Tam değiştiriyor. Ha.
Neyi seçeyim?
Tamam ama bu kostüm güzeldi.
Ha, bunu seçeceğim, çok iyi.
Şunu seç.
Bakayım başka bir kostüm var mı? Yoksa sadece bu mu?
Ama başka.
Hadi Ali Efe, Rüzgar.
Ha, tamam bu. Ha.
Hadi.
Ben vallahi hazır verdim Ali Efe'ye.
Ali Efe hadi.
Beni bekliyoruz. Bakayım benim pneumatik güçlendirici var ya.
Ya arkadaşlar Diogo Jota da ölmüş ya.
Aga be!
Liverpool'un efsanesi olarak anılacak.
Ha, Dynamite.
Allah rahmet eylesin.
Amin, Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Ne diyeyim?
İyiydi, Salah'la beraber iyi ikiliydi bir zaman.
Gel gel. Yemiyor değil mi? Öleceksin ya.
Ya Ali Efe var ya.
Yemiyor değil mi? Öleceksin değil mi?
Bu anda da öyle şeyler söylemiyor.
Ölecek değil mi? Öleceksin, öleceksin, öleceksin.
Ali Efe şimdi seni ben öldürmezsem.
Öleceksin değil mi? Öleceksin, öleceksin. Gelmiyor, yemiyor değil mi? Gelsene oğlum.
Sus lan, konuşma.
Gelemiyorsun değil mi? Yemiyor.
Ali Efe sus. Aa, şanslı çocuk. Oo, oo.
Kaç canınız var? Benim 12.300.
Tamam. Aa, Ayaz öldü.
Ah, yüklerini alırsam yenerim. Yüklerini alırsam.
Uf. Hadi.
Kaç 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 kaç.
Ha, gel bakayım sen buraya.
6000 canım var. Kaç. Kaç. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Gel.
Ah, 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 ah.
Ne oldu? Yemiyor değil mi kutusu?
Aha lan.
Kutusu yemiyor değil mi kutusu?
Al sen. Abi sal bakayım.
Abisi yemiyor değil mi abisi?
Oğlum dur.
Dur bekle, benim bir ultim dolsun, sana o an göstereceğim ben. Aa, ultim doldu.
Hay aa, aa.
Hayır. Ya Edgar'ı seçti.
Destansı.
Şimdi burada Edgar'ı yenen ne var? Kim olabilir acaba?
Nereden biliyorsun Edgar seçeceğimi?
Yüksek ihtimalle Edgar seçiyorsun. Ben olsam Edgar.
O ama sen olsan.
Evet.
Ben tabii ki de Edgar seçmeyeceğim.
Değil mi? Aklıma mükemmel o bir karakter geldi. Mariba Marilo, Krilo, Marilo.
Ben niye Edgar seçeyim? Ali Efe sana nasıl bir fake attım bak bakayım. Acaba Edgar'ı mı seçtim?
Bakayım ne seçim? Edgar evet.
Aa, Edgar'ı seç. Elim çarptı elim.
Hayır. Bana atlama, bana atlama.
Elim çarptı Ali Efe. Anlarsın. Ya abi boşu boşuna kullan.
Neyi kullandın? Aksesuar mı?
Evet.
Ne, kalkan mı? Evet kalkan.
Kalkan tabii ki de.
Ama yi mama diyor, kıkı diyor, sumpayini banani tutu saku. Doma diyor, doma diyor, doma doma doma.
Mısın ya? Beyler ortaya gelmeyin, canınızı yakarım.
Ha, Ayaz. Ölecek, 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 ölür, ölür, ölürse ölsün ölür.
Ayaz Ali Efe savaşırken benim rahatlık.
Abi de hiper. Acaba nerede şu an? Aşırı merak.
Her yerde olabilirim. Belki de şu an oyundan da çıkmış olabilirim.
Oyundan çıkmamışsındır da. Hayır, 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 hayır.
Aa Ayaz, ay Ali Efe öldü.
Lan demek ki biz izliyoruz gel, dikkat et. Ölme.
Hayır oğlum şu üstten gördüm.
İşte.
Ayaz GP GP capa capa. Lan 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 lan. Beyler sakin.
Ayı desteği var onda.
Hoppa hadi bakayım pazar.
Ayaz, hadi onu öldür bir daha Edgar'ı.
Gizemli oldu.
Oha ya.
Ya oğlum sizin bu abiniz var ya, Brawl Stars'ı çözdü artık.
Sen
Gizemli ama ben gizemlerde çok iyi değilim ki.
Ben güzel değilim.
Aa Ayaz baba sinirlendi.
çünkü öyle bir karakter seçtim ki şey yap olacak. Şimdi her şeyi can yap. Şey
Haritayı değiştirebilir miyim?
Hayır değiştiremezsin.
Niye?
Hayır. Hazır ver.
Verdim hadi. Amarilo, amarilo, krokodilo, amarilo.
boş ver sen hiç bana
Ne seçmiş Ayaz Baba Piro?
Oy.
Uy Şel.
hiper şarjı. Neyse bir an çalıya saklanıp bastım da geri.
Ayaz hala Ender'de kaldı arkadaş.
Ayaz'ı şimdi öldürürsem ne olur?
Bak öldüreceğim mi?
Öldüreyim mi?
Öldüreceğim mi?
Öldüreyim mi?
<laughs>
Öldüreceğim mi?
Öldüreyim mi?
Öldüreceğim mi? Öldür lan.
Öldüreyim mi?
Gel öldür.
Uy Ayaz Baba sinirlendi.
Öldüreyim mi? Öldüreceğim, öldüreceğim. Öl. Öl, kaşıyamıyor değil mi? Kaşındı değil mi? Kaşındı, kaşındı.
Kaçın kaçın.
Ölsün.
Aa şimdi ölecek Ayaz.
Hop, ölmedi lan. Hadi. Hadi şimdi ölür. O an ölmedi. Hayır.
Geber lan.
Öldürme Ayaz.
Sen.
Lütfen.
Öldür Ayaz.
Please, please, please.
<laughs> Ben gibi. Sen kaç.
Please.
Sen kaç.
Please, please, please,
Please.
Sen kaç.
please, Plesi.
Sen kaşıntı, sen kaşıntı.
Aa!
Ayak için plase dedim.
Ya Ayaz ya.
Uy, Ayaz Baba Pirol.
Rüzgarı şimdi nasıl alacağım?
Ben şimdi kaçayım? Vlogu seçmiştim. 9.
Biz burada
Şöyle bir.
Ben hatırladım.
Aha, aha, Ayaz'ı da aldım.
Aa,
Ya abi ben bu oyunu çok iyi oynuyorum.
ama bunu kaybedersen
Aa, efsanevi oldum, kazandım ama.
hayır, kazanman lazım bunu.
ya hiç denemedim ki ya.
Ayaz. Ayaz.
Oy.
Ayaz.
Heh.
Birlik olup rüzgarı öldürelim.
Hayır.
Olur.
Kazanmasın.
Hayır.
Kazanmasın.
Hayır beyler, ölür.
Ben koltuğu seçmiş miydim?
Kazanırsa 1-0-0 olur.
Colt seçmiştim.
Tamam.
Kazanırsa 1-0-0 olur. Ay.
Tamam hadi, hadi lan gel gel. Şimdi birlik ol.
Gel birlik olup öldürek onu.
Tamam.
Birlik olup öldürüyoruz rüzgarı arkadaşlar.
Bana.
Öldürün lan. Ben tek başıma nasıl şey yaparım, savaşırım. Öldürün.
Her şeyimi cansız.
Mali mali.
Zengin evim zaten.
Ayaz ben senden ulti kasayım, taretim olsun, onu öldürek.
He he.
Sonra onun içinde bekle.
Ayaz yalan söyle, öldüreceksin.
Hayır. Bak.
Tamam.
Tamam.
Ayaz ölüyorsun, beni sattın mı?
Yo, satmadı.
Sattın mı, doğruyu söyle.
Ayaz bana gelme. Gelme.
Ayaz dalma hemen. Ölme.
Ayaz hayır.
Onu öldürelim.
Ayaz hayır.
Eğer kaybetmek istemiyorsan onu öldürme.
Canım benim sadece canım kaç?
Kaç?
11.300.
Hayır.
Oha.
11.700.
Yük kasınca artıyor.
Ama en başta 10.000.
Benim şu an
Ya şarjım bitti ya.
11.000, 12.100.
Aa beyler, Ayaz'ın şarjı bitti ya.
Ayaz şu an elendi.
Neyse ben Ayaz'ı...
Benim yerime bot oynuyor, izleyin. Beni oyundan atarsın sonra. Botum nasıl oynuyor?
Aa, bot da oynamıyor. Neyse Ayaz'ın da var. Lan bota bak sen. Tamam, bu sayılmıyor. Ali Efe'yle ama devam edeceğim. Koçum sen bekle Ali Efe.
Gel. Yemiyor değil mi? Görünmez olacaksın gece.
Ha.
Bak botu. Bak.
Ha ha.
Ha, bak bu gerçek. O kadar aşırı belli. Aşırı belli.
APK aldım.
Aynen. Aynen aynen. Yedik bize.
Abi şu skills'leri görenler diyor ki bu nasıl oynuyor? Hop.
Gel lan. Yemiyor değil mi küçük? Yemiyor değil mi?
Biraz zamana oynamak istiyorum.
Zaman oynama oynama.
Yo oynayacağım, sana ne?
Bak ya vakit gidiyor vakit.
Ama atarsan değil mi?
Tamam. Ha. Ultisini bekliyor adam. Nerede? Burada mı? Aa vallahi buldum. Vallahi buldum.
Aa!
Vallahi bastım, vallahi bastım.
Vallahi bastım, vallahi bastım. Vallahi bastım.
Can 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 ölme.
Hayır. Vur.
Can hayır ölme ölme ölme.
Vur.
Zaman oynayacağım, zaman oynayacağım, zaman oynayacağım, zaman oynayacağım, zaman oynayacağım.
Hayır. Gel lan. Gel.
Hayır.
Abim burada. Yendim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Gene kazanan ben oldum. Belki bir sonraki videoyu daha fazla uzun tutup gene aynı challenge yapabiliriz. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.